Evet, oy sandığımız hazır. Seçim sürecine girdik. Geri dönüş yok.
Ya ne gerek var ki böyle oylamaya oylamaya?
Gereken neyse yapılsın, hiçbir masraftan kaçınılmasın. İyi bir damatlık alınsın diyenler. Evet yazıyor pusulaya, tamam mı? Ucuz bir şey olsun ve çok önemli değil diyenler hayır yazıyor pusulaya. Anlaşıldı mı?
Benim oyun belli zaten. Hazır.
Benimki de hazır.
Madem aile içi demokrasi, benim oy kullanmama gerek yok.
Aa, olur mu hiç öyle şey Emine? Sen de bu ailenin bir ferdisin.
Ana! Bu resmen karşı tarafa bir oy demektir baba.
Anlaşılan referandum sonucunu babamın oyu belirleyecek.
Oy verme işlemi başlamıştır. Evet, oy sayım işlemi başlıyor.
Peki berabere çıkarsa ne olacak?
Yarın tekrar referandum yaparız.
İnşallah damatlık yetişir yani diyor.
Evet. Evet.
Süper gidiyor.
Hayır.
İşte bu kötü oldu. Dur, iki bir öndeyiz.
Hayır.
Heh, beraberliği yakaladık işte bu. İşte bu.
Bir evet daha çıktı.
Budur, budur. Bravo.
Durun daha sevinmeyin. Sonuçlar belli değil.
Tamam canım, Allah Allah, ben duruma seviniyorum.
Hala beraberliği yakalama şansımız var baba.
Evet sevgili aile üyeleri, son oyu açıklıyorum.
Hayır. Hayır çıkacak.
Baba hadi.
Bir dakika.
Ya Kemal amca, çatlayacak insan hadi.
Çatlama canım, açıyorum. Evet.
Kazandık, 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 kazandık. Alınıyor Haluk Bey.
Evet. Yapılan oylamanın sonunda iki hayıra karşılık dört evet oyu çıkmıştır. Yani bu demektir ki damadımız Berke'ye en iyi damatlık takım elbise alınacaktır.
Yaşasın demokrasi! Yaşasın!
Meltem Hanım, artık kazandığımıza göre ben gidebilir miyim?
Tabii tabii, sen vatandaşlık görevini yerine getirdin, gidebilirsin Emine.
Şimdi de sıra Haluk Bey'in görevini yerine getirmesinde. Açsın bakalım kesenin ağzını.
İstersen bir balkon konuşması yapabilirsin kızım.